Bak bu adam korsan taksicilik yapıyor. Bizim ekmeğimizi çalıyor, ekmeğimizi.
Eskişehir'de izinsiz taşımacılığa ağır cezalar. Kent merkezinde trafik ekipleri mobil uygulamalar üzerinden kendi araçlarıyla yolcu taşıyan sürücülere yönelik denetimlerde cezai işlem uyguluyor. 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddesi uyarınca yetki belgesi olmadan ticari taşımacılık yapan sürücülere 46.392 TL idari para cezası kesiliyor. Ayrıca araçlar 60 gün süreyle trafikten men ediliyor. Öte yandan bu hizmeti kullanan yolcular da 3084 TL idari para cezasıyla karşı karşıya kalıyor. Söz konusu faaliyetlerin izinsiz ticari taşımacılık kapsamında değerlendirildiği belirtiliyor.
Öde şimdi cezayı.
Eskişehir'in nabzı burada atıyor.